Çok şükür ben deyim abi.
Allah iyilik versin.
Sağ ol abim, sana da Allah iyilik versin.
Senin önün dolu.
Bekle abi, ben uçuracağım şimdi onları. Bum. En az iki nak.
Fatih abi önünde içeride ben sıkıştırdım.
Nasıl gidiyor?
Tamam.
Çok iyi.
Mermi, mermi ne usta?
Oynadım.
Buldum usta.
Ben çıkıyorum abi, bekle. Bitti sanırım. Bitti.
Hayır.
Öyle.
He.
Mole attım yukarı. Bir kişi daha olabilir.
Tamam bak. Temiz abi, temiz.
Tamam.
Ben kafa karıştırıyorum. Ses kasamasınlar.
Patladı büyük ihtimalle. Oynuyorum.
Çok.
Helal Batu.
Bir tane daha var karşıda.
Geliyorum.
Yukarıda da adam vardı.
Nak.
Bak.
Gittiler abi orta.
Helal.
Tamam. Geri çık.
Patlatacağım abi ben bunu.
Köşede, şu köşede galiba.
Marked a location.
Biliyorum. Bom olabilir. Bom.
Hı. Biri üstümüze uçtu.
Abi adam atlamış.
Hayırdır kardeş? Artık atlayamaz.
Biri daha var. Ayak ses, ayak izi var.
Kesin de.
Öldü, öldü abi.
Birisi uçtu buraya.
Çatıda, çatıda.
Oo, tepede adam var, bekle. Canı bir onun. Oo, tepe dolu.
Hala çatta. Bu gitti.
Çatıda bir adam. Sizin çatıda bir adam var şu an bulunduğunuz çatıda. O baga girmiş olabilir he.
Oo.
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Şurada da var.
There's an ambush.
Kaldırma tarafında da var.
Play it safe.
Sen bu işi biliyorsun usta. Ama kilim gelmedi, hala baygın.
Çal, çalabilirler abi. Yusuf abi altında adam var senin ha yalnız. Aa kaçıyor kaçıyor.
Kaçtı kaçtı.
Çektim çektim.
Oo.
I got supplies.
Can hakkımız var anasını satayım, hiçbir şey yok ama. <laughs>
Baygınım gelmedi. Baygınım gelmedi oradan.
Ben de geldim Yusuf abiye. Kaya, kayada adam var.
Watch out.
Gelmeniz lazım.
Dur abi arkalayacağım ben bunu şimdi.
Adamlar gidiyor. Tam nerede bu benim kilim? Ha?
Haydi bismillah.
Bir tane yukarı kaçtı ya.
Abi alana gelin alana.
Tamam abi. Gittiler abi tamam.
Sütlü çilekli yavrum sen niye sürekli?
Soldan mı girseydik yoksa? Tamam burayı.
Burada bir duralım bakalım.
Duralım mı?
Direkt oyna ya.
Keşke dursaydım.
O burada durma.
Abi.
Abi
Direkt oyna oyna.
O yapma yapma. Eğime geç sağdan soldan.
Tamam. Karar veremedim abi. Herkes farklı bir şey dedi.
Tamam. Buradan oynarız.
sıkıntı yok. Bir şey yok.
Buradan oynarız.
Sıkıntı yok.
Kusura bakmayın ya.
Aha.
Oo, biri sıkıyor.
Ben yanlışlıkla U M P ile sıktım abi. Ben olabilirim.
Abi. He tamam tamam.
Ya şey vermeyecek şimdi. beş elli altı vermeyecek. Bunu al. Ay ya.
Çok iyi.
Şurada baygınlık sıkıyor.
Oynarsak nasıl olur?
Düş artık canın bir. Canı bir abi şurada.
Watch out.
Ben oynuyorum.
Arkamızda adam var.
Nerede?
Tamam çektim.
Tamam.
Abi adam buraya yapmış ya.
Sağa geçti. Merdivende.
Değil artık burada arkadaşım kaldırıyor. E nasıl düşmüyorsun sen?
Aynen. En köşe, en kenarda. Batu ben buradayım, bekliyorum.
Baskına gidiyorum ben.
Sola
Bekle, bekle.
Sağda.
araba geçti ha. Şuraya doğru araba geçti.
Ha, süper.
Marked an open door.
Bu tarafa araba geçti.
Yakın temasa giriyorum. Oo.
Tamam aldık onu.
Bom.
Bir baygın var.
Bittiler.
Bitti.
Çok güzel.
Bittiler.
Niye ya? Bırak bırak kaldırsın kendini bir daha vur.
Kaldırması var.
Attı.
Ha sana da atıyorduk be kardeş.
Güzel kill çıkardım yalnız abi.
Elimize sağlık abi.
yirmi dokuz, otuz üç, otuz sekiz kill.
Güzel.
Bende on dört kill, Batu'da on beş kill.
Bak bak.
Abi hasarlı.